Merhabalar, bugün sizlere tarihte on yedi Aralık günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin üç yüz doksan dokuz Avrupa'ya Moğol istilası başladı. Yıl bin beş yüz seksen altı Japonya'nın yüz yedinci İmparatoru Go-Yozei, tahta çıktı. Yıl bin altı yüz otuz yedi Japonya'da, Shimabara isyanları başladı. Yıl bin yedi yüz yetmiş yedi Fransa, A B D'yi ilk tanıyan devlet oldu. Yıl bin yedi yüz doksan Meksika'da, Azteklere ait Aztek takvimi bulundu. Yıl bin sekiz yüz altmış beş Franz Schubert'ın, Bitmemiş Senfonisi ilk kez seslendirildi. Yıl bin dokuz yüz üç Wright kardeşler, benzin motorlu uçakları Wright Flyer ile Kitty Hawk Kuzey Carolina'da ilk uçuşu gerçekleştirdi. Uçuş mesafesi otuz yedi metre, uçuş süresi on iki saniye. Yıl bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz beş Moskova ayaklanması bastırıldı. Çarlık orduları on gün süren isyan boyunca binlerce kişiyi katletti. Yıl bin dokuz yüz sekiz İttihat ve Terakki Cemiyeti, ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihat ve Terakki Fırkası adını aldı. Yıl bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonraki seçilen yeni Osmanlı Meclisi Mebusan'ı ilk toplantısını yaptı. Yıl bin dokuz yüz on sekiz Fransız askerleri, denizden Mersin'e çıkarma yapmaya başladı. Mersin, Tarsus, Adana, Ceyhan, Misis ve Toprakkale işgal edildi. Yıl bin dokuz yüz on dokuz Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası kuruldu. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş Türkiye ile Sovyetler Birliği arasında tarafsızlık antlaşması imzalandı. Yıl bin dokuz yüz yirmi altı Uşak Şeker Fabrikası açıldı. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz Afganistan'da Kral Emanullah Han'a karşı ayaklanma başladı. Yıl bin dokuz yüz otuz beş Douglas D C üç tipi uçağın ilk uçuşu. Yıl bin dokuz yüz otuz altı Ankara'da on dokuz Mayıs Stadyumu, Başbakan İsmet İnönü'nün söylevi ile açıldı. Yıl bin dokuz yüz kırk bir Almanlar Sivastopol'u kuşattılar. Yıl bin dokuz yüz kırk bir İsmet İnönü hükümeti, yeni yıldan itibaren ekmeğin karneyle dağıtılacağını açıkladı. Yıl bin dokuz yüz altmış bir Niterói Brezilya'da bir sirkte çıkan yangında üç yüz yirmi üç kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz altmış beş Birleşmiş Milletler, Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahale edemeyeceğine ilişkin karar aldı. Türkiye bu kararı reddetti. Yıl bin dokuz yüz altmış yedi Avustralya Başbakanı Harold Holt Port Saint Victoria yakınlarında yüzerken kayboldu. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz Stratejik silahların sınırlandırılması bir görüşmeleri başladı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir üçüncü Haliç Köprüsü'nün temeli atıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen İstanbul Şehir Tiyatrolarında çalışmaları sakıncalı görülen otuz sekiz sanatçının işine son verildi. İşine son verilen sanatçılar arasında Başar Sabuncu, Ali Taygun, Mustafa Alabora, Erdal Özyağcılar, Orhan Alkaya, Beklan Algan da bulunuyordu.
Yıl bin dokuz yüz seksen Türkiye'nin Sydney Başkonsolosu Şarık Arıyak ve koruma polisi Enver Sever silahlı saldırı sonucu öldü. Saldırıyı Asala örgütü üstlendi. Yıl bin dokuz yüz seksen bir Kızıl Tugaylar Örgütü, İtalya'daki en yüksek rütbeli NATO askeri olan General James Dozier'i kaçırdı. Yıl bin dokuz yüz seksen bir Polonya'da polis gösteri yapan işçilerin üzerine ateş açtı, yedi işçi öldü. Yıl bin dokuz yüz seksen üç Madrid'de bir gece kulübünde çıkan yangında seksen iki kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz Ankara'da ilk ve orta dereceli okullar hava kirliliği nedeniyle tatil edildi. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz Brezilya'da yirmi beş yıl sonra ilk seçimler yapıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz Amerikan animasyon televizyon durum komedisi Simpsonlar, yarım saatlik Altın Saatler şovu olarak Fox'ta yayınlanmaya başlandı. Yıl bin dokuz yüz doksan beş Ganalı Kofi Annan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri oldu. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi Ukrayna'dan kalkan bir yolcu uçağı, Yunanistan yakınlarında dağa çarparak düştü, yetmiş kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz Safranbolu, kültürel varlık olarak Dünya Miras Listesi'ne alındı. Yıl iki bin iki Yugoslavya Federal Cumhuriyeti Parlamentosu, Bosna Hersek'te kırk üç ay süren savaşa son veren Dayton Barış Anlaşması'nı yedi yıl sonra onayladı. Yıl iki bin on Google, insan vücudunun tamamının haritasını çıkaran yeni bir ağ tarayıcısı geliştirdi. İsmini Google Body olarak belirledi. Yıl iki bin on altı Türkiye'nin Kayseri ilinde patlama oldu. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.